Vereceğim. Bak şöyle vereceğim.
Evet, çok şifalı, buyurun.
Arkadaşlar bu makine Rowenta motoru gibi bakın böyle saniyede çekiyor.
Elimde, belimde, sırtımda, dizimde ağrım var diyenler buyurun efendim.
Abi efendim şöyle kaç tane? Şöyle buyurun. İki tane mi? Şöyle vereceğim.
Evet, en şiddetli ağrıyı keser.
Onu da deneyelim de şöyle.
Evet, buyurun. Elimde, belimde, sırtımda, dizimde ağrım var diyenler buyurun efendim.
Arkadaşlar sadece 5 lira. Bakın bir tane izmarit dahi bırakmaz. Abi zibiri gübürü alıyor bu makine.
Buyurun efendim.
Aldığını temizliyor, depoya takmıyor.
Elimde, belimde, sırtımda, dizimde ağrım var diyenler buyurun efendim.
Makine 5 lira değerli arkadaşlar bu makine. Bakın bunlar beygir kuyruğundan yapılıyor. Şöyle bakın beygir kuyruklarından özel yapılıyor. Bakın işte bu makine işte böyle arkadaşlar.
Evet, en şiddetli ağrıyı keser buyurun efendim.
Salladığı zaman dökülmüyor.
Elimde, belimde, sırtımda, dizimde ağrım var diyenler buyurun efendim.
Açıyorsun deposu var bak deposu. Depo sayesinde pisliği dökmüyor.
Evet, buyurun.
Sigara migara hepsini alın efendim bak şöyle. Açıyorsun kapağını buyurun arkadaşlar. Makine 5 lira. Evinizde bulunsun, arabanız var, araba koltuklarınızda böyle alın kullanın arkadaşlar.
Evet, buyurun efendim.
Güzel bir alet.
Elimde, belimde, sırtımda, dizimde ağrım var diyenler buyurun.
Güzel bir makine. İşte gerçekten de bakın böyle.
Evet, şiddetli ağrıları keser buyurun efendim.
Temizler bu makine. Aç kapağını pırıl pırıl yapar efendim.